Ana. Ne oldu Birkan?
Yeniliyoruz.
Yeniliyoruz.
Evet.
Nasıl gidiyor maç?
Hadi ya.
Genel değerlendirme yapar mısın?
Hakem hadi hakem oynat. Oynat hakem.
Demin niye bağırdın sen?
Hadi ya.
Gol mü yediler?
Aha. Yürü yürü yürü. Yürü. Yürü ata yürü. Koş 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 koş. Koş. Hadi. Koş.
Hadi Birkan için bir şeref golü Samsun.
Hadi. Oynasana oğlum.
Hadi oyna.
Vur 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 vur. Hadi. Bitirme hakem. Böyle giderse iki yiyeceğiz. Hadi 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 hadi, taç taç. Taç bizim offside. Hadi oğlum.
Hadi ya şu Birkan'ı bir sevindirin ya.
Yürü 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 bas bas bas. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Yürü. Yürü doldur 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 doldur. Hadi oğlum. Aha. Hadi. Kaç kaç bizim.
Ha?
Gol geliyor aha.
Biz mi atacağız?
Hadi oğlum. Hızlı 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 hızlı. Aç ortayı aç aç aç. Hayır senin ben ortamı. Bitti.
Aa. Ne oldu? 1-0 mı bitti şimdi?
Aha.
Evet, bir genel değerlendirme alabilir. Hataları izledin maçı Birkan. Hataları nelerdir?
Ya bu Ençem oynatmaması lazım.
He.
Tayland ortada yok.
He.
Orta sahayı değiştirmesi lazım.
Evet.
Kaleci iyiydi. Kalecinin hatası yok ama forvet kırmızı kart yedi.
Neden kırmızı kart yedi?
Ayağına bastığı için
He, o genel hata değil mi?
VAR'a gitti. VAR'da kırmızı kart gördü.
He.
Bir tane topumuz direkten döndü.
Hadi be.
Olmayınca olmuyor.
Evet, o burada genel değerlendirme yapıyor. Sonra
Yapacak bir şey yok. Öbürkü maçlara bakacağız.
evet. Sevenlerimize bir notun var mı?
Bizi takip etmeyi ve katıla abone olmayı diyemiyorum. Sinirlendim boş ver.
Katıla abone olmadan geçmeyelim.
Kapat.
Samsunspor Birkan'a kulak ver. Bir dahaki hangi kadroyla çıksın Samsunspor?
Ya ne bileyim.
Bir kadro ver bakayım.
Ya.
Hadi.
Sinirliyim, kapat kapat.
Obur, sen ne düşünüyorsun Samsunspor hakkında? Obur da geldi. <laughs> Obur da geldi. Maç izliyor. Birkan'la Obur bugün maç izlediler. <laughs> He.
Yok yok. Bir dahaki maç evimizde olacak. Bakalım ne yapacağız.
He, burada olacak. Kimden maçımız belli mi?
Hayırlısı. Belli de bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Olsun. 36 puanda kaldık. 11. sıradayız. Yerimizi koruyoruz. Fakat çok tehlikeli haftalar.
Evet.
Galibiyet 43 puana gelirsek kümede kalmayı başaracağız inşallah.
He. İnşallah. 11 iyi bir puan değil mi?
36 puandayız biz.
Ha, 36.
Ay pardon, 33 puandayız.
33.
43 puan almamız lazım.
He.
İnşallah alırız.
İnşallah. Obur, sen ne diyeceksin bu işe?
Tamam, devam et.
Ne olacak bu Samsunspor'un hali? Hadi çocuklar, biz size güveniyoruz. Vallahi Obur maç izliyor. Yemin ederim maç izliyor. İnanmayacaksınız belki. Aha. Bak maç izliyor Obur. Resmen maç izliyor. Ah. Samsunspor'un maçını izledi. Elimizden tutmaya devam. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Katıla abone olmadan like'larımız, izlenmelerimiz çok az. Bizi sevmiyorsunuz. Hadi bir kokulu öpücük gönder sevenlerimize Birkan. Ay çok şeysiz oldu biraz.
Ya sinirliyim.
Obur, sen gönderir misin bir öpücük sevenlerimize? Hadi. <laughs> Obur süpürgeden korkar ya, nasıl oraya ya. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.